Amed Radyo T V Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Günün öne çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Kobani eylemleri soruşturması kapsamında gözaltına alınan yirmi kişiden on yedisi tutuklandı. Sırrı Süreyya Önder, Altan Tan ve Gülfer Akkaya adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
İçişleri Bakanlığı iki bin on dört Kobani eylemleri gerekçe gösterilerek on altı siyasetçiyle birlikte tutuklanan Kars Belediye Eş Başkanı Ayhan Bilgen'i görevden uzaklaştırdı. Bakanlık, Bilgen'in tutuklanmasından hemen sonra yerine Kars Valisi Türker Öksüz'ü kayyum olarak atadı. Diyarbakır Merkez Sur ve Bağlar ilçelerinde kimliği belirsiz kişilerce bir markete atılmak istenirken caddeye düşen ses bombası, ikisi de yol ortasına bırakılmış şüpheli paket olmak üzere kentin üç farklı noktasında yaşanan olaylar polisi harekete geçirdi. Bomba süsü verilen paketler kontrollü şekilde patlatılırken polis şüphelilerin yakalanması için operasyon başlattı. Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde bulunan medya kavşağında sabah saatlerinde polis bir genci G B T sorgusundan geçirmek istedi. İsmi öğrenilemeyen genç uygulamanın nedeni sorması üzerine yere yatırılarak ters kelepçeyle gözaltına alındı.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi suya şehir içinde yüzde yirmi beş, bazı ilçelerde ise yüzde yetmiş yedi oranında zam yaptı. Türkiye'nin aylardır koronavirüs ile mücadele ettiği, temizlik ve hijyen için bol su kullanmanın tavsiye edildiği bu günlerde belediyelerin suya zam yapması halkın tepkisine neden oldu. Elektrik ve doğalgaza yapılan zamların yanında su bedeline de zam yapılması, artan işsizlik ve hayat pahalılığı ile mücadele eden halkın kara kara düşünmesine neden oldu. Vatandaşlar yapılan su zammına bir anlam veremediklerini belirtti. Türk Mimarlar Mühendisler Odası Birliği Diyarbakır İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri Doğan Hatun, surların restorasyonu sırasında surların tarihsel ve kültürel dokusuna zarar verecek bir restorasyonun surları UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinden çıkarılmasıyla sonuçlanabileceğine işaret etti. Diyarbakır'ın Merkez Yenişehir ilçesine bağlı Benüsen Mahallesi'nde oturan vatandaşların büyük bir bölümü mahallelerinde kentsel dönüşüm projesinin uygulanmasını istiyor. Hırsızlık ve uyuşturucu gibi suçların mahallelerinde yoğun yaşandığını dile getiren vatandaşlar devletten kendilerini mağdur etmemelerini istediler.
Bismil'de Sevda ve Gökhan Kaplan çiftinin spinal musküler atrofi tip bir hastası olan çocukları Esma'nın sağlığına kavuşabilmesi için gen tedavisi olması gerekiyor. Baba Gökhan Kaplan kızının A B D'deki tedavisi için iki virgül dört milyon dolar gerektiğini belirterek herkesin desteğini, yardımlarını bekliyoruz dedi.
Sur İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri R A'nın kendini diş hekimi olarak tanıtıp klinik açtığı ihbarı üzerine harekete geçti. Klinik olarak kullanılan adrese giden ekipler R A ve çalışanı P E isimli kadınla karşılaştı. Ekipler içeride dişçilerin kullandığı çok sayıda malzeme olan kliniğin ruhsatının olmadığını tespit etti. İlçe Sağlık Müdürlüğü yetkilileri tutanak tutarken klinikteki malzemelere ise el konuldu. Gözaltına alınan R A ve P E polis merkezine götürüldü.
Diyarbakır Çarıklı'da bulunan hayvan pazarında hayvanları korumak için daha önce yapılan kapılar herhangi bir gerekçe sunulmadan söküldü. Durumdan mağdur olan vatandaşlar kendi yöntemleriyle hayvanları korumaya çalışıyor. Yapılan bu uygulamanın keyfi olduğunu belirten bir vatandaş, hayvan pazarı müdürü buradaki kapıları hiçbir neden yokken söktürttü. Burada hayvanlarımızı korumak için kimimiz ayakta nöbet tutuyoruz, kimimiz çadır kurmuşuz. Buna rağmen her gün hayvan kaybediyoruz, mağduruz. Bu sorunla ilgili birimlerden çözüm bekliyoruz dedi. Kayapınar Kaymakamı ve Belediye Başkanı Vekili Ünal Koç, İçişleri Bakanlığı'nın Türkiye genelinde başlattığı kapsamlı koronavirüs denetimi çerçevesinde Diyarbakır Şehirler Arası Otobüs Terminalinde denetim yaptı. İlçe Jandarma Komutanı ve İlçe Emniyet Müdürü ile birlikte şehirler arası otobüs terminalinde denetime katılan Başkan Koç, otobüs firma yetkililerine H S'i sordu. Otogardaki esnafı da ziyaret eden Koç, esnaflara hediye verdi.
Kürdistan Komünist Partisi Genel Başkanı Sinan Çiftyürek, Kürtlerin saldırılar karşısında ulusal birliği sağlaması gerektiğini altını çizip, Kürt aydın, yazar, demokrat ve yurtseverlerine birlik için girişim çağrısına bulundu. Irak Sivil Havacılık Kurumu, Kürdistan Bölgesi ve Irak'taki tüm seyahat acentalarına e-posta notu gönderdi. Notta Türk Hava Yolları bize üç Ekim iki bin yirmiden itibaren Irak ile Türkiye arasındaki tüm uçak seferlerini durdurduğunu aktardı, bilgisine yer verildi. Amed Radyo T V Haber Merkezi'nin derlediği haberleri sunduk. Bir sonraki bültende buluşmak dileğiyle.